Beraber yürüdüğümüz yolda adamlarımızı kendimiz seçeriz.
Bu vatanın düşmanlarıyla savaşırız. Yine, yeniden, her zaman. Kim olursa olsun, gücü ne olursa olsun, günü gelecek bu millete bu çileyi çektirenleri bitireceğiz.
Terörü bu konudaki en yetkin adamımız Kudret Yıldırım yönetecek.
Seni yıkacak olan ne biliyor musun? İşte bu kibrin. Ve sen yıkıldığında ben orada olacağım. Ne kadar kalleşçe pusu kurarsan kur, seni yıkacak olan adamla çok yakında tanışacaksın.
Bitirin işini.
İsimsizler yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.